Selamlar arkadaşlar. Bugün yeniden yeni bir gün. Bayrampaşa'dayız hala, yani annemde. Şimdi Eminönü'ne geldik. Bir şeyler bakarız, gezeriz diye düşündük. Hakan'la Olcay içeride motosikletçiler <laughs> bir şeyler alıyorlar, parça falan. İnsanlar gelip geçip bakıyorlar ne yaptım. <laughs> Kameramın böyle dibine dibine şuradan önümden geçti abi, baktı şu anda. Hala bakıyor, döndü bakıyor. Gezelim dedik bugün de. Ben zaten Eminönü'nü çok gezmeyi seviyorum. Buradayken, Bayrampaşa'dayken hep gezerdik ama uzayınca tabii. Ve çok gürültü var ya. Motor gürültüsü çok var. Ama hazır dedim farklı bir yerdeyken sizlere de bir açılış yapayım. Gezdiğimiz yerleri ya da bir şey bulursam onları size göstereyim. Bu arada çeyiz döneminde ben buradan Aksaray'dan, Kapalı Çarşı'dan, Eminönü'nden çok çok şeyler aldım. Trendyol'dan almadıklarım dışında çoğu şeyi buradan aldım diyebilirim. KFC'deyiz. KFC. Duyuluyor mu acaba sesim? Burada şarkı çalıyor. O yüzden kapatıyorum. Evimden sesleniyorum. Dün gelmiştik zaten, söylemiştim sanki size de. Şimdi kardeşim ve arkadaşım bizi almaya geldiler. Yine Bayrampaşa'da işimiz olduğu için, arabamız da olmadığı için onlar bizi almaya geldi ve sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlığı, yani yine misafir kahvaltı hazırlığı. Siz bu videoları çok seviyorsunuz ama şöyle bir durum var ki evde benim hazırlayabileceğim çok bir şey yok. Çünkü evde olmadığımız için uzun, uzun süredir. Saatlerimiz de bu arada 11.52. Uzun süredir evde olmadığımız için çok bir şey şu anda yok maalesef evde ama olan şeylerle hazırlayacağım. Yapabilecek bir şey yok çünkü tekrar gideceğiz ve yine bozulacak eğer alırsak. Yine yeterli kadar var diye düşünüyorum. Yani bize yeter yani evdeki malzemeler. Ben kahvaltı biliyorsunuz ki çeşitli hazırlamayı seviyorum. Şimdi Hakan uyansın, onu da ekmektir, simittir bu tarz şeyler almaya yollayacağım. Sonra da kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Daha uyanmadılar, uyanmazlar. Çünkü sabah karşı <laughs> yattılar. Bakacağız artık. Şimdi ben hazırlamaya başlayacağım. Çayımdan falan başlayayım. Bulaşıklarımı yıkadım, mutfağı topladım. Buzdolapta bozulan şeyler vardı. Onları çıkardım. Kapları temizledim, yıkadım. Tencerelerim kurumuştu. Onları yerlerine yerleştirdim falan filan derken bayağıdır, 2 saattir falan ben mutfağı temizliyorum. Şimdilik böyle. Bakın şöyle mutfağımı da toparladım bir güzel. Burada bir tane sucuk var. Onu buzluktan çıkardım salınsın diye bekletiyorum falan. Bunlar da biraz kurusun. Bezle silip yerlerine yerleştireceğim. Ortada böyle kalabalık gözükmesinler. Çünkü kahvaltı hazırlarken biliyorsunuz mutfak küçük olduğu için yer olmayacak maalesef. Ocağımın üstünü falan filan da sildim. Hemen üstten sildim. Öyle yağ çözle falan silmedim.
Şu da sanki bozulmuş gibi, ona da bakacağım. Onu da atacağım bozulmuşsa. Böyle arkadaşlar, bakalım neler var, neler yapacağız. Ben de kafamda planlıyorum ama şu anda daha pratiğe dökemedim tabii. O zaman sizinle birlikte başlayalım. Ve size şimdi yapacaklarımı da göstereyim. Şöyle sucukları kestim. Hellim peynirini kestim. Bunları kızartacağım. Ondan sonra patateslerimi kızartacağım. Burada peynir tabağım hala duruyor. Onu da içeri götüreceğim. Ve sucukları yumurtayla yapacağım. Peynir yapacağım. Masamda hazır zaten. Bu kadar. Hakan ekmek ve simit almaya gitti. Onun dışında şu anda başka bir şey yok. Çayımız da hazır oldu. Şimdi bunları kızartayım. Birkaç tane sigara böreği var. Onları da belki çıkartırım buzluktan eğer kızar, doymazsa soracağım şimdi.
Arkadaşlar ben yine bayağıdır video çekmiyorum. Annemlerdeyiz. En son biz de kahvaltı yapmıştık galiba. O kahvaltıdan sonra biz buraya geldik tekrardan. Çünkü Hakan'ın dişçi randevusu vardı. Hafta sonu Bayrampaşa'da. O yüzden yine buraya gelmek zorunda kaldık. 2-3 gündür falan sanıyorum ki yine buradayız ama döneceğiz. Yarın muhtemelen eve tekrardan döneceğiz. Hayatımızda yeni gelişmeler var. Bunların hepsini sizlere aktaracağım. Ama tamamen hani netleşmesini bir şeylerin bekliyorum ki bir öyle bir böyle sürekli bizim hayatımızda da yani son bir 5 aydır falan sürekli her şey değişiyor. <laughs> Biliyorsunuz siz de zaten ev arama sürecimiz falan vardı. Evden çıkma muhabbetimiz falan vardı. Onlarla ilgili gelişmeler var. Yeni gelişmeler. Tamamen farklı şeyler aslında. Bunlardan size bahsedeceğim ama burada olduğum süreçte gerçekten hiç video çekemiyorum. Çünkü ışık yetersizliği çok var. Şu anda ışığın altında çektiğim için, en ışıklı odada çektiğim için böyle. Şu anda sivilce çıktı, kızardı. Sıktım onu. <laughs> Hakan geldi. Bunlardan bahsetmek istiyorum ama şu anda değil. Çünkü dediğim gibi burada ışık yetersizliği var. Asla böyle güzel çıkmıyor videolar. O yüzden çekemiyorum. Yapacak bir şey de yok zaten. Hani genelde annem yemekleri falan temizliği o yapıyor. Ya da başka işlerimiz oluyor ya da biz hep dışarıda oluyoruz. Doktora, dişçiye, mişçiye gitmesi gerekiyor. O yüzden hep dışarılarda olduğumuz için oralarda da çekmek istemiyorum. Yani sonuçta hastanede video çekilmez bence. Yani ben böyle şeyleri doğru bulmuyorum açıkçası. Sonradan en azından anlatmış olurum diye düşünüyorum. Sonradan anlatırım. Bu şekilde bilgi veririm, aktarırım diye düşünüyorum. Gelişmelerden sizi de haberdar edeceğim. Fakat netleşince haberdar edeceğim. Şu anda net bir bilgimiz yok ama yeni yeni güzel planlarımız var diyebiliriz. Şimdilik böyle arada bir bilgi aktarımı yapmak istedim. <laughs> Bu kadar. Arkadaşlar Metro Market'e geldik. Böyle bir gezinelim dedik. Bir şeyler bakalım. Alacağımız bir şey yok aslında şu anda ama alacağımız bir şey olursa da alırız diye düşünerekten geldik. Ben, Hakan ve Olcay yine muhteşem üçlü. Bu aralar çok üç kişi takılıyoruz hep. Bardak gördüm de şimdi onu göstereceğim size. Bakın birazcık pahalılar ama 30 TL. Gerçi şu zamana göre iyi de. Bakın. Şöyle renkleri var. Kahve ve krem renginde. Düşürmeyelim. Şöyle 24 liraya biraz daha küçükleri var. Buranın çeyizlik bölümünü seviyorum. Tabaklarını falan seviyorum mesela. Bakın tabakları. 11 TL'ymiş. Şöyle renkleri var. Yine böyle Cookers yazan tabaklar var. Tabakları güzel, gayet beğeniyorum ben buranın tabaklarını da. Böyle günlük yemek takımları falan filan var. Bunlar da fiyatları yok bunun ama şunun 16.90'mış tanesi. Bunlar düz, bembeyaz. Bir şey yok. Hiçbir şey almaya gelmedik aslında da öyle dolaşıyoruz arkadaşlar. Bakın burada böyle direkt yemek seti, yemek takımı.
Bakın dik tip tabaklar. Bu tabakları çok beğeniyorum ben. 17 TL'ymiş fiyatı. Şöyle küçükleri falan da var. Bunlar çorba kasesi gibi ama bayağı büyükler. Biliyorsunuz böyle çeyizlik şeylere bakmayı, gezmeye falan bayılırım. <laughs> Burada da plastik bölümü falan var. Bak şurada baharatlı gibi kullanılabilecekler var. Cammış güzel. 30 TL. Arkadaşlar bakın boyum kadar çırpacak buldum. <laughs> Burada unlar falan var. Şekerin büyüklüğüne bakın. <laughs> 4 kiloluk küp galiba bu. Yok, toz şekermiş. 81 TL. Küp şeker de 57,5 5 kiloluk. Jeller. Bu jeller çok güzel oluyor. Şeker hamurları falan filan var. Biz ta kendi evimize, yani Anadolu yakasına geldik. Aslında burada işlerimiz çok yok. Var ama yine de çok yok. Onları da halledip tekrardan yine Bayrampaşa'ya döneceğiz. Bu videoyu da artık burada kapatayım. Daha fazla uzamasın diye düşünmekteyim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.